Uyandıktan beş dakika sonra sana mesaj atacak ritüeli. Gece yapacaksın bu ritüeli ve sen sabah uyandığında o beş dakika içerisinde mesaj telefonuna geliyor. İşte bu kadar.
Tamam bitti, gidelim. <laughs> Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Ritüelimiz bu kadardı. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Bir şey yapalım dedik, story atalım dedik sadece.
Abla yedi saniyede seni aratmasını sağla ritüeli neden on beş dakika diyorlar? Hayatım devamını şeyini nasıl oluyor bilmem ne bunları anlatıyorum. Nasıl ben yedi saniyede ritüele...
Tamam bitti. Anladınız mı? Tamam şimdi bunu uyguluyorsun. Tamam bitti.
Ritüel buydu falan. Gerçekten e, bu güzel ritüelimizi e, uyandığımızda telefonumuza beş dakika içerisinde mesajın gelmesini sağlatan bu güzel ritüelimizi hep birlikte yapacağız. Meditasyonla yapacağız. Kalem kağıda hayatım gerek yok. Zaten topu olmuş yüz T L bu <laughs> A dört.
Vallahi yüzü bile geçmiş olabilir yani. Şu an saçmalamış durumda çünkü her şey.
Evet, evet. O yüzden ben e, ekonomiye, <laughs> ekonomiye ve bu çocukcağızlarıma destek olsun diye artık kağıtlı değil, e, <laughs> meditasyon.
Meditasyon olur, telefonunuzu kullanın, onlar bedava, zaten var elinizde.
<laughs> Hakikaten e, kağıt kaleme bu sefer gerek yok. Çok güzel olacak bak göreceksin. Ama önce tabii ki kanalıma abone ol lütfen. Ve sonra pıt beğeni yap. Sonuna kadar izlemeyi unutma. Çünkü sona doğru da çok değerli bilgiler veriyorum. Abla işte bu böyle miydi bu böyle. Yahu belli sonuna kadar izlememişsin.
Heh.
Hah.
Kızdırmayın.
<laughs> Tepemin tasını attırmayın. O tepenin tası nerede? <laughs>
Şimdi anlatıyorum bak, çok iyi dinle beni. Şimdi orada bir köy var uzakta var ya.
Neresi o köy hiç bilmiyorum.
İşte yani hani o şarkı vardır ya. Orada bir tane tepe var. O tepenin de tası var.
Hmm.
Evet, o köyü bulan tası da buluyor.
He. Peki nerede o köy? Senin bir fikrin var mı?
Ee, en son işte şey Atlantis olduğu söyleniyordu. <laughs> Suyun altında.
Aa, suyun altına mı gömülmüş o köy?
Evet.
Hmm, yazık. Venedik gibi. Ama Venedik'te tam denizin altında değil. Ay Hakan, orada hiç mi kara yok Venedik'te?
Olmaz olur mu canım, sen de ne yaptın ya? Binalar neyin üstünde duruyor? Suyun üstünde mi?
Evet.
Yok canım sende.
Ka- kara yok orada.
Var canım var.
Herkes gondollara biniyor.
<laughs> Gondollarda yaşıyorlar.
Onların gondolları taksi gibi. Gideceğim İtalya'ya, o gondolların içinde çekeceğim fotoğraflar. Çok istiyorum.
Geçen bir gondol aldım biliyor musun? Dubleks böyle altı artı iki.
Şimdi o zaman bu tepemizin tası aslında orada bir köy var uzaklardaki tepenin.
Ha.
Orada bir tas varmış.
Ha. Ha oymuş.
<laughs> Ya kandırıyorsun beni.
E, tabii ki de kandırıyorum. <laughs>
<laughs> Ne kadar da ciddiye alıyorum senin her söylediğini. <laughs> Peki gerçekten anneannelerimiz mi demiş, atalarımız mı demiş tepenin tasını attırma diye?
Hayır, şimdi aslında olay şuradan geliyor. Eskiden erkek saçı tıraşı yapılırken bir tane hamam tası konulurmuş, etrafı kesilirmiş. İşte o tıraşmış erkek saçı, aynen.
Aa!
Tas oradan gelme bir şey. Tepemin tası, tepeye konulan tas olduğu için tepemin tası lafı buradan çıkıyor aslında.
Ha, sinir olduğunda da attırma diyor.
Evet.
Atar, attırırsa eğer şuradan şöyle.
Saçlar diken diken olur yani anlamında o. Sinir olursam saçlarım dikelir, tas atar, atar olduğu yerden.
He. Allah Allah değil.
Ya.
<laughs> Ben bunu bir babacığıma danışayım. Benim babam berber.
<laughs>
<laughs> Babacığım, bu tepenin tasını bana bir açıklar mısın diye. O da acaba öyle mi tıraş yapıyor? O çok atraksiyonel bir adam böyle.
Yok şimdi eskiden, eskiden diyorum.
Hmm, peki, tamam.
Köy zamanında.
Neyse, benim bu tepemin tasını attırmayın vallahi. Abone olun işte o kadar.
Tıraş eder ona göre.
<laughs> Vallahi babama gönderirim hepinizi. Aman ee, ne oldu da şeylerim dökülmeye başladı.
<laughs> Küpenin tası attı. <laughs>
Nereden fırladı o? Hakikaten.
Bilmiyorum, bir şey fırladı.
Hakikaten. Üstümdekiler dökülüyor bak sinirden.
Üstündeki boncuklar dökülüyor. Evet. Ben görüyorum şu an böyle yuvarlanıyor.
Aa, vallahi billahi neyse. Bak bu da hayata yeniden başlayanın kolyesi Yusufcuğumuz. Diğer kolyem de koptu. Bu kopan kopana ne oluyorsa tövbeler olsun.
Bilmiyorum ki.
Bu da en büyük.
Bu arada abone oldular mı ya?
Söyledim galiba başında.
<laughs> Ben hiç hatırlamıyorum yani. Neyse bir daha söyleyelim. Abone olmayı, pıtlamayı, bir de işte Instagram'dan Nazlı Baç'ı takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Arada Teknohit'i de takip edin Instagram'dan.
Yaşasın. Teknohit. Evet, çok güzel bir kanal. Hakan Çöm'ün kanalı. Başıma fenomen oldu. Neyse. Hayatım, şimdi ritüelimize geçiyoruz. Ben hemen hiç <laughs> arada kaynattırayım seni.
<laughs> Aradan kaydır geçsin.
beş dakika içerisinde uyandığında o mesaj telefonuna geliyor. Nasıl? Gece kendini şartlayacaksın. Şimdi biz bilinçli beyinlerimizle, bilinçli zihnimizle ve bilinçaltı zihnimizle çalışıyoruz, çalışıyoruz biliyorsun kuantum alanda. Ve gece uyurken kendini neye şartlarsan onu yaşıyorsun. Çünkü bilinçaltı gerçekle gerçek olmayanı ayırt edemediği için şartladığın şeyin durumunu, olayını, kişisini sana pıt diye getiriyor. İşte bu kadar. Hayatımda çok defa denediğim, çok defa denettiğim ve muhteşem, yani milyonlarca demeyeyim ama abartı olmasın, e, gerçekten binlerce mucizeye şahitlik yapıyoruz ve beyin, e, bilinçli beyin ve bilinçaltı e, zihinle çalışmak inanılmaz güzel bir şey. Sana bunu öğreteceğim şimdi. Bilinçaltına gece yatarken O kişiden sana mesaj geleceğini söyleyeceksin ve o heyecan duygusunu hissettireceksin. Çünkü biliyorsun kalbimizdedir yaratım gücü ve kalbine neyi hissettirirsen onun gerçeğini yaşarsın. Gece uyurken o bana sabah uyandığımda mesajı atmış oluyor diyeceksin ve sabah o ilk beş dakikada o mesajın sana gelecek. Bilinçaltına ne olur güven. Bilinçaltına bunu öyle güzel yerleştireceğiz ki o hemen o kişiyi sana getirecek. Kişiyi, olayı ve durumu. Tamam, anlaştık. Şimdi gece artık yatıyorsun. Yani yatağına yattın, telefonunu aldın. Şu an beni izliyorsun. İstersen bunu birlikte yapalım. İstersen de e, beni izledikten sonra yapabilirsin ama uyuman şart. Kesinlikle tekrar kalkma. Çünkü bilinçaltın senin bu talimatını e, sürdürebilmesi için senin uyku halinde olman gerekiyor. Uyuman gerekiyor ki o onu gerçek zannediyor ya, o yüzden. Uyuyacaksın. Buradaki kural bu. Bu ritüeli yaptıktan sonra uyuyacaksın, o kadar. Şimdi e, uyku haline girdin, yatağına girdin, artık bütün zihnini, kalbini, her şeyini rahatlattın. Nefesler alarak sevgilinin seni e, düşlediğini, senin de onu düşlediğini ve aşkınızla ilgili içeride böyle filmler, e, senaryolar lütfen. O güzel duygularını hissettirmen için imajinasyon çalışması da yapman lazım. Sevgilinin gözünün önüne getir, birlikte yaşadığınız o güzel anılarınızı getir ve bunları getirdiğinde bilinçaltın sizi tanıyor zaten ve sizin birlikte olduğunuzu zannediyor. O güzel anıları canlandırmak iki üç dakika sürebilir, dört beş dakika sürebilir. Bunları canlandırdıktan sonra başlıyorsun bilinçaltına X bana mesaj atıyor. Sabah uyandığımda X bana mesaj atmış oluyor. Telefonumda o mesajı görüyorum. Uyandığımda o ilk beş dakika içerisinde o mesaj bana geliyor. Sürekli bilinçaltına bu talimatı veriyorsun. X bana mesaj atıyor. X bana mesaj atıyor. X bana mesaj atıyor. Sabah uyandığımda o mesajla uyanıyorum. O mesajla uyanıyorum deyip içindeki bu coşkuyu hem kalbinde hem zihninde hem hücrelerinde lütfen hisset. beş dakika içerisinde uyandıktan sonra o mesajla karşılaşıyorum. Çünkü X bana mesaj atıyor. Sen bunu söyledikçe bilinçaltın bu talimatı alıyor. Seni dinliyor bilinçaltın. Devam et bunu söylemeye, o heyecanı yaşamaya devam et. Sonra da bilinçaltına teşekkür et. E bir de sevgiline teşekkür et. Ve sonra gözlerini aç.
Bu kadar güzel ve kolay bir çalışmadır bu. Lütfen bilinçaltına verdiğin bu talimata uygun olarak hisset, düşün, uykuya dal. Çünkü sabah ilk uyandığında elini telefona attığında o mesaj zaten sana gelmiş oluyor. Ya da o ilk beş dakika içerisinde gelmiş oluyor. Kesinlikle yap bu ritüeli. Bu bu kadar güçlü. Bilinçli zihnin ve bilinçaltı zihninle ne kadar iyi ona talimat verdiğinde hayatına hızlı bir şekilde olay, durum ve insanları getirdiğini zaten kuantum derslerinde anlatıyorum ya da bireysel danışmanlıklarda biliyorsun. Sen de bunu daha güçlü yapabilmek adına istersen birlikte çalışabiliriz tatlışkom. Çünkü birlikte yaptığımız o bireysel danışmanlıklarda ikimizin enerjisiyle çok daha güçlü ve hızlı geri getirmeler yapıyoruz. Yaşasın. Çok güzel oluyor. O yüzden bize telefon numaralarımızdan da ulaşabilirsiniz. Reklamlar. <laughs> Nasıl öyle? O küçük çocuk nerede? Nazlı? Uhu, neredesin?
Kaçtı kaçtı gördüm ben.
<laughs> Afacan Nazlı, küçükken de ben böyleydim.
<laughs>
Bir anda küçüklüğümü mü hayal ettin? Ay Hakan çok tatlıydım. Böyle kırpmalarım vardı küçükken. Annemle babam diyor hadi Nazlıcığım oynasa, ben oynuyordum. Onlar bana para atıyordu. Babamın ayakkabılarını siliyordum, bana para atıyordu. Çok güzeldi. <laughs>
Ay, ay, ay.
Ay! İşte böyle tatlışkolarım. Bu harika ritüel çalışmasını lütfen yap. Bilinçaltına güzel bir talimat ver ve o mesajı kendine attır. Bu kadar basit. Bak başka hiçbir şey söylemiyorum. Yorumları zaten okuyacağım. Her yoruma hemen dönemiyoruz. Ne olur kusura bakmayın. Çünkü çok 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 yani dönmeye çalışıyoruz. O yüzden çok çok özür diliyorum şimdiden. Evet tatlışkolarım, sen kanalıma abone oldun, putlattın, beğendin, bildirimlerini açtın, Instagram'a gittin, bir de oradan beni takip ettin. Ben de sana sonsuz minnet duygularımla sevgilerimi gönderdim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.